Sohbette birazcık bekleyelim o zaman. Anne! Ben sohbete birilerinin gelmesini bekliyorum şu anda. Evet, hala birileri gelmedi. Oğlum genelde diğerleri bekler ama bu sefer ben bekliyorum. Bu ne biçim canlı yayındır? Aga be. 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 Neyse bekliyorum diğerlerini. Ayarlar. En küçüğünde böyle yapsak. Oy. Ne lan? Büyükten küçüğe ayarlama. Neyse. Küçücük yap. Aha, biri geldi. Evet, kim geldi? Bilmiyorum. Ee, chat nerede? Chat gözükmüyor lan. Ee, chat gözükmüyor, bir dakika. Şu kamerayı açmıyor. Ay. Hmm. Neyse chat yok ama böyle devam edeceğiz mecbur. F NAF oynayacağım. Evet, Five Nights at Freddy's'e gidiyorum. Ee, he he, geç geç buraları. Ay kız kız kız. Kız hayvan gibi açık sesi. Evet, bir bakalım birisi tamam. Evet, başlıyorum. Direkt new game diyorum o zaman. Bugün full bitireceğiz. Bugün bitecek. F NAF bitecek bugün. F NAF bir. Öbürlerini sildim. Öbürleri doğru düzgün çalışmıyor. Aha. Birinci gece. Vallahi korkanlar izlemesin yani. Ben bir şeyden kork... Hatta dur lan. Kapılar açık oynayak bir de. Daha korkunç olsun. Jumpscare yer miyim bilmiyorum ama. Sürekli yersem de canlı yayını bitiririm. Artık siz de videomu işte video olarak izleyenler. Videoyu bitiririm.
Ya Phone Guy sus ya. Ama adama da üzülüyorum ha. Şunu şu tarafa çek. Ama bu niye? Ya neyse, şurada kalsın. Hmm. Bakalım. Hoparlör açık. O beş kişi gelmiş. Bir kişi like atmış. Teşekkürler like atan. Ah. Sohbet. Lan ne oluyor? Lan. Evet, bir şey oldu az önce. Canlı sohbeti açtım ama bir daha başlıyoruz. Malım ben herhalde. Evet. Ya neyse geç gel. Ha ha. Aa tamam tamam. Chat geldi. Chat geldi. Chat'i taşıyabiliyor muyum? Evet. Ee, belki de. Aha chat açık. Chat açık. Ay. Ulan kaçıncı oldu bu aga? FNAF'a gir. Heh. Pardon vallahi bu durum için. Ya geç artık ya. Tamam artık chat'i falan ellemiyorum. Direkt new game diyorum, başlıyorum. Biraz kötü oldu orası ama. Hmm, tamam anladık. Hadi başlayabilir miyiz? Acaba başlayabilir miyiz? Hmm. Lan ben niye kapattım? O kadar alıştım ki. Bir de modlu oynuyorum telefondan. Genelde telefonda yok ve paralı. Ee, çok nadir bir olayda buradaki her şey bize doğru bakabiliyor. Endo bile yani. Hatta şu yandaki Freddy bile soldaki. Sus. Shut the fuck up man. Hmm, burada kim la, lan? Ha, bir dakika. Bu Chica'nın elinde şu anda cupcake varken neden bizim ofisimizde de cupcake var? Bu nasıl oluyor? Yoksa cupcake'in bir yedek şeyi mi var? <laughs> Yorumlara yazın veya canlı sohbete. Evet, üç kişi kalmış. Hmm. Aa, hareket etmiyor. Zaten gece bir rahat geçer. Evet. Buraya bakıyoruz. Ee, neden şuradaki şey bu böyle diye soracaksanız söyleyeyim abem. Ee, YouTube'da öyle gözüküyor. Benim Google şeyim böyle. Dijital sirk şeyi oynuyordum Roblox'ta. O zamanlar çok güzeldi ya. Ama şu anda V P N'le de oynamıyorum. Şu anda açılmasını bekliyoruz. Mübarek. Hey.
Tamam, kapılar çalışıyor. İnşallah virüs yemem. Düşünsenize bir de canlı yayında virüs yiyor. Oo lan, ne ara on dört kişi olduk. iki bin on dört. Aga be. Neyse, ben iki bin on dörtte de doğmadım zaten. iki bin on altı sekiz Eylül. Hmm. Bakalım. Evet, Bonnie'miz gitarını tutuyor. Hmm. Burada yine ruh posteri yok. Burada Golden Freddy yok veya Ferdi ağzını açmıyor. Evet. Bir dakika. Hemen geliyorum. Diğerlerine küçük bir duyuru yapıp geldim de bunlar hareket etti mi? It's me geldi. <laughs> Bu arada küçük bir duyuru. It's me sadece e, Golden Freddy'ye ait değil. Hatta bunu Springtrap bile söylüyor yani. Animatronikler kendileri olduğunu unutmasın diye. Yani. Böyle bir şey bu da. Şu an Springtrap'in konuştuğunu gösteremiyorum ama. Olsun ya. Hmm, Bonnie var sandım şurada lan. Ama Bonnie burada. Gördüğünüz üzere bunlar hepsi burada gözüküyor. Çünkü modlu yüklerim. Ay, şarjım da bitmiyor <laughs> modlu yüklediğim için. Yani biraz... Bonnie, neden sen benim konuşmamı bölüyorsun? Neyse, kapılar açık oynuyorum zaten. Yani normal FNAF gibi düşünün. Bonnie, Withered Bonnie de favori animatroniklerinden biridir. Ama favorim benim William Afton, Springtrap yani. William Afton'u temsil eden şeyler. Hmm. Hmm. Buradan ayrılırsan, buraya veya buraya gelirsen bu kadar. Hmm, Chica. Chica hanımefendi hala e, şey yapmamış. Seni mangallık mı yapsak ya Chica? Hadi yiyelim diyorsun da seni mi yesek yani? Aa lan dokuz kişilik beş olacağız. Neyse, sınıfı bitirmek aga. Sürekli aga diyorum ya. Lan. Aa lan. Heh. Sonunda. Chat gözükmüyor. Aga be. Kapa şunu ha. Tamam. Hmm.
Ay, ben niye kapıları al- kapatmaya alışık, alışkınım? <laughs> Bir söyleyemiyorum ya. Ay. Phone Guy. Shut up. Shut up Phone Guy. Galiba bu gece daha da aktif olacaklar. Düşünsenize daha ikinci geceden da Golden Freddy beliriyormuş. Kaç kişiyiz? Üç kişi. Aga çıkmayın be. Oğlum bu benim ilk can, ikinci canlı yayınım. Oy. Ben yokum aga yani. FNAFçı tayfa burada kalsın bu arada. FNAFçı tayfa burada. Yani. Okeyiz değil mi? Hmm. Bunu oynamayacağım tabii ki. Hmm. Bonnie beyefendi. Bonnie bey. Ben böyleyim. Zaten şarjım da gitmiyor burada. Bak giderseniz açarım kapıyı ha. Giderseniz açarım. Yani. Elektriğim gitmiyor ama yine de tasarruf et. Eşek sözümü söyleyeyim bari eşek. Bana oradan yandan yandan bakma. Lan dur dur. Şu Bonnie'nin gözüne bakın. Gözünün yarısı yok. Endosu gözüküyor. Hmm, Endo sıfır bir. E, bir şey söyleyeceğim. mister Hippo e, içinde Endo sıfır biri bulunduruyor. Yani. Jumpscare'ından anlayabilirsiniz ya. Neyse. Ama mister Hippo'yu seviyorum. Ay. Gülüyorum ya şunların gelmesine. Aga be gitsene ya. Bonnie'cim gidersen on bin dolar vereceğim. Adam sözümü dinledi ya la. Dinledi ama bir daha geldi şerefsiz. Gel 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 gel. E, yok ama. Şerefsize bak. Bir gidiyor bir geliyor. Bu böyle bize kışkırtma yapmaya çalışıyor. Arada bir şöyle bakacağım kaç kişiyiz diye. Hala daha dört kişiyiz. Neyse. Oy. Hmm. Evet kankam burada ama bu arada. Benim William Afton H sekiz K adlı bir tane kankam vardı. Ama ismini değiştirdi. X X yani P X D ile aynı şeyi yaptı. Aa kanka açtın ya bir de kanalı açtın ya. Hala daha senin kanalının şeyinde kapandı yazıyor. Açıklaması falan. Yani onu düzeltmen lazım ki millet seni kapandı falan görmesin. Derken Bonnie beyefendi hoş geldiniz.
Ha, Chica Bey, ay Chica hanımefendi pardon. Bak gelirsen buraya bile gelirsen kapatırım kapıyı yüzüne. Fark ettiniz mi? Şu Bonnie falan tamam. Bonnie falan buradayken, Chica da buradayken şey oluyor. Ee, neydi onun adı? Böyle Golden Freddy sesi geliyor. Onu fark eden var mı aranızda? Bay bay. Ben yokum. Lan bir dakika. Bir dakika. Oo, oğlum bu ne lan? Heh tamam. Geldim. Oo gitmiş. Tasarruf. Chica. Chica'cığım neredesin? Teşekkürler gitti. Allah senin belanı versin. Ama bak sen uslu uslu duruyorsun burada en azından yani. Sen burada uslu uslu duruyorsun zaten. Sen hiç hareket etme buradan ya. Seni buradayken seviyorum ben. Ne oluyor lan? Korktum la It's me'den. It's me'den korktum aga be. Neyse böyle gide gide alışacağız. Altıncı gece değil altı neyse. Freddy'de beş gece. Hayır. Freddy'de altı gece. Hayır. Freddy'de yedi gece. Hayır. Freddy'de dokuz gece. Hmm, yedi kişiyiz. Okey chat. Bakıyorum, bakınıyorum. Sus. Gece üçteyiz zaten. Gece dörde gelince sana bir e, kapını F B I basıyor. Golden Freddy F B I kılığında kapını basıyor zaten. Gece beşte mi artık, gece dörtte mi? Gece beşte Golden Freddy bizle konuşuyor. Yani. Çay eşliğinde muhabbet ediyoruz. Hmm, ben neden böyle kamerayı kapatıp böyle yapıyorum? Neyse. Bir dakika. Bir video veya canlı yayında şunu yapmazsak olmaz aga. Bunlar hala burada ama bu eşek hareket etmiş. Siz uslu uslu durun evladım. Heh, siz böyle durun. Zaten. Evet, şimdi size kozmik korkuyu açıklayacağım. Kozmik korku nedir? Şimdi beynimiz insan yüzü görmeye alışık olduğu için e, insana benzeyen ama insan olmayan şeylere karşı bir korku gösterir. Bu. Kozmik korku budur. Veya ben mi yanlış hatırlıyorum? Başka bir korku gibi bir şeydi galiba. Bilmiyorum. Kozmik korku da olabilir. Şurada endo iskelet var sandım.
Ama öyle böyle bir endoiskelet değil. Böyle şişman bir endoiskelet gibi. Hmm, Chica sen buradan ayrılma, tamam mı? Sen ayrı... Allah senin belanı versin. Ben kapıyı kapatacağım. Freddy. Freddy posterim bak. Sen burada dur, tamam mı? Sakın Golden Freddy falan olma yani. Çünkü ben burayı kapattığımda burada bir tane Haribo görmek istemiyorum. Anladın mı? Sen böyle uslu uslu dur bu burada. Ağzın açık falan dur. Evet, bu arada şöyle bir söz söyleyeceğim. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Neyse. Ee, kardeşlerim geldi.
E, ne yapayım geçti.
Ayberk sessiz olur musun biraz? Canlı yayındayım burada. Evet. Ne diyordum ben? Heh. Bakın burada Freddy'nin Freddy'ye dokunmayın diyor. Şurada çıka gö- göstermiyor ama bak. Tam şurada. Evet, tam şurada. Freddy'ye dokunmayın diyor. Don't touch Freddy diyor. Ve burada bazen Freddy'nin el izi olduğu yerde elleriyle böyle ağzını açabiliyor. Öyle bir bilgi var. Veya e, bir dokuz sekiz üç tarihindeki şeyden bir şey bu. Yani bin dokuz yüz seksen, hayır, söylemeyeceğim o tarihi. Don't run. Bir dakika lan, şuradaki kuralları okuyacağım, dur. Don't run. Sakın koşmayın. Yell ne demek biliyor? Ay ne demek oluyor? Sakın çığlık atmayın. Sakın sıçmayın mı? Odaya neden <laughs> sıçmayın bak ha? Çok saçma şeyler söylüyorlar burada. Herhalde Scott Cawthon şey yapmış burada. Birazcık e, komikleştireyim demiş. Birazcık abartmış. Aşko kuşko şeyler yapmış. <laughs> Ben bu oyunda hiçbirinden jumpscare yemedim aga. Çünkü şarjım bitemiyor. Bir şey olamıyor. Kapılar açılamıyor. Ben kapılar hep kapalı oynadım aga derken. Bonnie beyefendi. Görmeyeli bayağı bir oldu seni. Ee, kamerayı kapattım ve altı M yazısı mı geldi? Tamam. Dördüncü gece. Bu sefer Phone Guy'ı konuşturacağım aga. Bu sefer Golden Freddy F B I ile birlikte kapıyı basıyor da. İzleyin şimdi. Dikkatli dinleyin. Phone Guy'ın sesinden kapı sesi gelecek.
Aç işte. Aga.
Oh, hello.
Heh.
Hey. Hey, wow, day four.
Böyle endişeli konuşuyor.
Hey, listen. I may not be around to send you a message tomorrow.
Bakın kapı sesi geliyor.
Bad night.
F B I open the door.
Um, I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
F B I open the door. Ne kadar oldu lan?
Do me a favor.
on, on dokuz dakika olmuş, bir dakika. Bir dakika.
Check inside those suits in the back room. I'm gonna try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad.
Ee,
Yeah, I, I, it was wonderful
abim sen dikkate almıyorsun galiba arkadaki sesleri.
you know.
Ha, e, e,
Oh no.
öldü. Fongay Fongay ahirata gitti, haberi yok. Fongay ahirata gitti. Hmm. Evet. Aga, senin benimle derdin ne? Senin benimle derdin ne? Kamera söz konuşmamı bölme Bonnie ile. Senin benimle derdin ne? Öyle kameradan bakış atıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. İşte bu yüzden Withered Bonnie'yi seviyorum, bu Bonnie'yi sevmiyorum. Çünkü herifin hem mal gibi bakışı var, hem de böyle karizması yok. Ama Withered Bonnie'nin karizması var. Yani öyle bir karizma var ki. Bir dakika lan, kaç kişiyiz aga? Beş kişi. Hmm. Bak bu kapıyı açarsam bu bana gelir saldırır. Sakın Golden Freddy abim önümde olma. Buna da basmadan duramıyorum. Bir dakika. Bu kutudan Bonnie çıkıyorsa. Hmm, düşünelim. Belki de eskiden Scott Cawthon e, Puppet mekaniğini Bonnie'ye yapacaktı. Bak mantıklı olabilir belki. Aybars benim yayını açtı. <laughs> Neyse. Evet, burada Freddy abimiz var. Ev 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 ev. Neyse. Ha, Aybars katıldı. Kardeşim katıldı. Kardeşimden de ses geliyor, o da ona gülüyor. Oğlum kamerayı bir rahat bırakın ya. Oğlum kameram gitti. Kamera gitti lan. Gece de diye bu kadar hayvan mı oluyorsunuz? Zaten, zaten hayvan figürü de.
Ulan Bonnie, bir kamerayı rahat bırak. Anladın mı beni? Aybars'a şaka yapacağım. Aybars beni duyuyor musun?
Evet, evet, evet. Sen konuşsana.
Aa, hayır. Foxy, Foxy'cim sakın gelme kapıma. Kapım sana hiç açık değil Foxy.
Konuşalım.
Evet, Bonnie, Bonnie, Bonnie. Üzgünüm sana Bonnie. Çünkü kapıma gelirsen sana bir tane adoket atacağım Bonnie. Bir ta Şimdi eğer burası Türkiye'de olsaydı dönerci olurdu ve evet, dönercide bunlar ofisimize gelseydi ya Osmanlı tokadı atardık, evet, ya da füze atardık. Evet, ya füze atardık ya da saat. Keşke altı olmasan. Keşke altı o söyleyemedim. Hmm, yedi otizmli burada. Evet, sekiz otizmli burada oyun oynuyoruz. Siz yedi, ben de sekiz. Ulan da ulan da adam açmadı bile yani. Golden Freddy açmadı bile telefonu. Yani kendi sesimi duyuyorum Aybars'ın telefonu sayesinde. Sus. Ya, ben açarım, korkmam aga. Bak senin o boncuk gözünü yerim vallahi. Alırım buradan da senin senin şeyini anladın siz. Bay bay Chica. Chica şimdi ofisime gelirsen ahirata gidiyorsun, haberin yok, onu anla. Aa, geldi geldi. Chica hanımefendi geldi. Hmm. Lan dört kişiyiz. Dört kişiyiz. Ulan ya aga çıkmayın da. Aa, Chica burada, Bonnie de burada. Bonnie. Aha, hadi. Ya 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 ya. İnşallah şu postere baktığımda o posterde Haribo posteri yoktur ve önümde Haribo yoktur. Tamam, Haribo yok karşımda. Burada tavuk Haribo var zaten. Burada kolalı Haribo var.
Haribo'ları çok severim ben. Evet. Haribo'nun nasıl bulunduğunu söyleyeyim mi Jelibon'un? Şimdi bir tane Amerikalı yabancı gelmiş şöyle. Evet. Bizim Türkiye'liler ona lokum ikram etmiş. Bu da bizden çalmaya çalışmış ama yanlışlıkla jelibonu yapmış. Bana babam söyledi. Yani bana kızmayın. Evet. Gay Freddy var burada, gay. Kesinlikle gay. Anca müziğini çalsın dursun. Sen de ne geliyorsun ofise? Bak bak. Pizza falan yok sana. Pizza yok sana bugün. Bugün sana pizza yok. Sen beni yemezsin. Hadi yiyelim diyor üstünde ama. Bana öyle bakma. Otizmli gibi. Otistik vallahi. Lan otist. Allah belanı versin. Kapı kapalı mı? Oley, biraz Freddy dinleyelim. Freddy'm çok güzel çalışıyorsun. Nereden çalıyorsun? Götünden mi? Yani burada Chica, burada Bonnie. Burada da Ferdi Baba. Müzik çalıyor. Evet, Kolalı Haribo burada müzik çalıyor. Kolalı Haribo'nun burnu çok güzel. Burada da Tilki Haribo var. Kolalı Tilki Haribo var. Hmm. Merhaba Bonnie, hoş geldin. Hmm, sen ne yapıyorsun burada be? Aga sen ne yapıyorsun burada? Bak ya, bana öyle kara kara sarı sarı gözlerinle bakma. Yani. Ben sarıyı severim ama yani seni de severim. Yani senin her şeyini severim ama senin öldürmeni sevmem işte. Hmm, bir teoriye göre, göre Foxy gelip bize jumpscare attığında uyuyormuşuz, uyuyor muyuz mu diye bize bakıyormuş.
Niye?
Yani aslında azıcık da mantıklı. Yani uyuyorsak mesela bizi öldürüyor. Aa! Tam ekran beyaz olunca altın saatim geldi. Neyse. O nasıl cümleydi lan? Hmm, kaç kişiyiz aga? altı kişiyiz. Oo, çok güzel, çok güzel.
Annem senin kalkını gördüm.
Evet. Bir de Golden Freddy jumpscare'ı yemeden olmaz yani.
Yorum at.
Golden Freddy jumpscare'ını yiyeceğiz. Yayını da öyle kapatacağım aga. Evet, Custom Night diyoruz. bin dokuz yüz seksen yedi.